Merhaba arkadaşlar, bugün biz bir tane alemde kalıyoruz. Buradan çölde çıkmak yok. Ama bize böyle end gibi bir şey end yeri end vakti olsa çıkacak. Odun kırmaya başlıyoruz. Size sonra. Like abone olmayı unutmayın. Like abone olursanız daha çok günler geçiririz. Daha çok Minecraft videosu. Bu o zaman bölümde görüşmeyi isterseniz yani yorumlarda yazın. Tamam, ne kadar odun çıkacağız biz? 10 tane beste, hayır. 11 tane beste. Hayırdır kardeş? 5 saat mi olacak? Ne? Bek 12 tane beste. Kesin. İnek. İnek bulduk. Tamam. Şunu yaptık, şunu yaptık. Ama bu da buradan koyma. Biz taş çıkmadan önce biraz yemek ya da koyacağım için, yemek için. Yıkacağız tabii ki de bak bak. O günde güzel adam oldum. Burada tomurcuk var idi. Puf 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 puf. Tamam. Tamam. Puf puf. Puf. Nerede ne? Ne? Kaç. Kaç. Ha? Ha. Lan etti. Ne? Ne kalalım? Neyse. Dibine pis adamı. Tabii. O anı ederim. Ben size taş çıkacağım. Mencel oğlum. Ölmemeliyim. Sonra video biter. Tamam, bu odun bölümünden sonra kaş kaş kaş. Kasalım hadi. Ben şuna kadar taş kasma yapayım. Tamam, tamam, şuraları kazalım. 3 tane de şey kazalım. Altı da. Hayır. Suya neden girdim ya?
Şunlar da kazsak. Ama şunlar da old school bir sürü şey yapacaktım ama korktum. Korktum ben, korktum korktum. Şaka yapıyorum. Biz büyük adamlarız. Duydunuz mu? Bebekler değiliz. Erkekleriz. Ya da kızlar da varsa kızlar. Kızlardı. <laughs> Tamam bu madem. Hiç mi bilmiyorum ama. Takasmam atabilirim. Bay bay. Dur. Şuna şu suyu da. I love it. Tamam. Nasıl? Buradan nasıl gidelim? Ha, buradan gidelim. Şu bulmaya başlayacakmış. Bilir misin? Ben hele sen. Tamam, çöle çıktık. Bilmiyorum, şehir oldu bir de. Ve koyuncuk avlamaya gidiyorum. Ve ölmüştüm. Hayırdır ölmek ne? Hocam ne yapayım? Canım tas oturmalıyım. Ve burada havada uç. Yuh, havada uç. Nasıl ateş? Bu da nasıl? O kişi çok güzel. Oyuncaklar, hayır. Hayır. Gel gel buraya. Hay Allah. Bir tane koyun spawnlama aldık gibi takıyoruz bakalım. Birinci işimiz odun yıkıp bir tane ev yapmak. Sonra 5 tane odun yıkalım sonra ya da bu ikinci iş oldu. <laughs> Birinci iş onda yemek aktarmak. Şimdi çok acıkıyoruz. Hadi ki ben şişko. Değil mi yine çok?
Burada ben ne kadar yaşayabilirimse o kadar yaşayacağım. Ha. Tek bir tane bölüm olsa bomba kim olur ama 5-10 tane bölüm. Tamam. Tamam, önce benim ikinci işimiz ben yıkmak gidiyorum ve buradan kaçtı kırdım. Tamam, şu odunları kazalım. Çok küçük. Ben odunları kazıp geliyorum. Hoppa. Tamam ve bir sürü odun yaktım. Yaktım oldu ya. Böyle 31 10 dakikadır ya da 20 15 dakikadır yemek yiyorum. Neyse, evimizi hadi söyleyeceğimiz yeri bulmalıyız. Belki şurada yapsak olur. Bir şeyin bir manzara. Akşam olmasına az kaldı. Böyle böyle. Şimdi bütün odunlarımı şey odun please. Doktor. Tamam. O sevdim sevdim. Uf, 50. Tamam. Tamam, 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 tamam. Bu tamın kırılmasına bakın. Kırılacak birazdan. Tamam, duvarları biz şey sarı aktan yapacağız mı? Ama normalleri şey yerli şeyden. Normal ağaçtan bir sürü şey.
Neyse bir tane yatak yapalım. Bup bup bup. Tamam, gülüyor. Tamam biz iş Aa yok. Tamam. Tamam. İşte geçtik. Ancak masal aktı. Şundan şunu bu. Cemci var mı? Tamam tamam. Buraya bak. Toprak toprak. Ağzında tamam. Bu alınca tohumlar da lazım gerekirse. Tamam şu şey koydum. Bu 1 2 3 10 55. Tamam. Şunu tamam. Tamam şunu da koyduk. Şu babanın şunu kadar gibi yataka basmalar şekilde. Normalde geziyoruz. Çiğ yemek istemeyen dahi. Kum görsün yanar. Ne bakalım. Tamam. İstiyorum ki böyle iyi olsun diye balaca bir pencereler ekliyorum. Ay yok. Bir sürü yer alıyor. Su. Tamam biz böyle yapsak. Yemeği yok. Ama şunu kız. İyi. Bu da iyi. Pink.
Şunu şöyle, şunu şöyle. Oh. Hoppa, hoppa, hoppa. Evet. Tamam. Burası normal bir duvar olsun. Çiğ saçım şey bitecek üstü üstlükte. İki tane büyük bir ağaç görüyorum orada. Hoppa. Yukarıda ne varsa görmek istiyorum ama şimdi öyle bir şey yapacağım ki buraya güzgü koyacağım. Tamam, şunu da koy. Şunu bilmiyordum bu kadar küçük ağaç görmesi. Ama öyle değil. Bir sokaklar da olabilir. 1, 2, 1, 2, uf, 4 tane. Bir tane kaldı. Babam kırılacak. Nasıl yaşlıyın oğlum, yoksa değil misin? Nasıl? Tamam, bu birinci katta. Tamam, yer için.
Ki ada yaşamaq nə pis Bunun da bir yer olması
Dediğim gibi. Şaka yapıyorum. Öyle bu kadar. Yummy.
Yəni indi belə deyirəm ki, bizim aşağıdan gələn görməyim.
Hop.
Görməyəm, görəndə
Tamam.
Yardım vermək
Pink.
Gördüm ki,
Bir, ama bu birinci bölüm diyorum ki
Görəndə
hop, bu bab.
şeylər vardı.
Tamam, bu kişinin bir sayı olsun. Yukarıda ben şunu kullanacağım.
Telefona girəndə telefondan geri qayıtdı. Profili girdi, gəldi. Hansını basırsan gəlir. Orada basanda aşağıda bir
Tamam.
O səsi vurur. Sonra gəlir iki saat və ya
Tamam. Bir tane küçük yapalım mı?
Cədvələ deyir,
20 tane beste.
O bileti götür,
Kırmızı ve crafting table'ımız var.
Belə belə götür cədvələ. Bizə basanda
Bilmiyordum orada kum olacağını. Tamam. 4 tane. Hı? 4 tane besti beni. Bir tane pencere olacak. Tamam. Tamam, şu, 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 şu. İstiyorum ki ışıklı olsun. Şunu koyduk, şunu koy. Hı. Merdiven. Dört tane benim bittiydi. Kazmalıyım mı? Aa, bir tane mi? Bir tane. Aa, evet, bir tane daha. 8 değil mi? Bilmiyorum. Bir tane ekstra koyacak. Dört tane beste sandık. Hop hop. Bir sürü şey koyacağız. Bir sürü odun, odun partisi. Odun partisi. Burada bir sürü odun var, var, var. Var, var. <laughs> Odun partisi. İki tane alayım. Ne yapacağım? Taş. Şimdi koy. Aa, sonra ben sanki bir tane köylü sesi işittim. Nasıl? Tamam, bu taş. Taş. Aa, sonra tamam. Odun odun yapıyorsun. Ay. Bir tane lazım. Lazım bir tane kapı. Taşım var, her şey var. Biz niye? Ben taş kasmıyorum, taşım çıkmıyor.
Yemek. Birden taşı hansı yerden madem var. Çok, çok deliyim. Tamam. Dön. Sen et seviyor musun? Sana. Yemiyorsun, istiyorum. İsterdim yemeğini mi yemiyorsun? Seni evime koyuyorum. Gel hadi. Bilmiyorum. Geç otur. Geç geç. Sen pet olmak istiyorum. Sen burada geçeceğim. Ne var? Korkma, burası iyi iyi, pis değil. Tamam. Kömürler nerede? Burada. Unuttum. Şöyle bir 5 tanesi. Hepsini koyuyorum.
Lay. Tamam. Gel bakalım. Hı? Burada bir tane iskelet olmasın, bir kişi olacak. Getme iskelet. Tamam. Koymadık. Bakalım.
Hemen ağzına böyle şey yapın diyorsunuz. Bunu gereken fırsat vermeden
Bilmiyorum olmadı. I love it.
Aslında annem
Hayır, hayır. Hayır, bu olmaz. Olmaz.
Tamam. Birinci köpek gitti. İstemiyordum vurmak. Bir tane gitti, bir tane buldum. Hayır, hayırdır. İkinci işimiz. Ama ikinci işimiz yanında öncünde. Şimdi üçüncü işimiz bilmiyorum ne yapalım. Üçüncü işimiz belki burada bir tane map var mı? Ama bir sürü taş ve alacak. Şimdi onun için de işimizi girmeye başlayalım. Gelme, gelme. Açmadan önce geleceğiz. Bir tane taş kazma yapalım. Bir tane yok. 10 tane. Ah. Taşım yok. Bak bu kazma kırılana kadar konu başladı ya.
Tamam. Bir sürü taşımız var mı? Yok. Neyse, onu ikinci bölümde yaparız. Bay bay arkadaşlar. İkinci bölümde görüşürüz ve bay bay.